Herkese tekrardan yeni bir günden merhabalar. Bugün Ramazan'ın 3. günü, sanıyorum ayında 15'i. Ramazan telaşı evimizde son hızıyla devam ediyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Gerçekten seviyorum Ramazan ayını, çok seviyorum. Yani o Ramazan'ın insana verdiği böyle bir huzur, hava bile sanki farklı gibi gelir bana Ramazan'da. Çok severim yani genel olarak Ramazanları. Akşam yemeğine başlayacağım. Saat şu anda 5.30-6 falan. Hani iftarla başlayıp sahurla bitireyim diye düşündüm bugünkü vlogumu. Yine böyle küçük bir alışveriş yaptım. En son attığım videoya şöyle bir yorum gelmiş. Her alışveriş yaptığınızda, hayır, sadece alışveriş yaptığınızda mı video çekiyorsunuz? Bu tarz bir yorum gelmiş. Mutlaka evde bir eksik oluyor ve neredeyse gün aşırı, yani en azından bizde öyle oluyor. Gün aşırı markete gidiyoruz ya da ne bileyim işte internet üzerinden söylüyoruz. İlla ki market alışverişi yapıyoruz ve günlük vlogda çektiğimiz için gün içinde yaptıklarımızı, aldıklarımızı da paylaştığımız için alışveriş paylaşmak kadar doğal bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası ve elbette ki sadece alışveriş yaptığımda video çekmiyorum. Bunu da söyleyeyim, buradan cevaplamış olayım. Neler aldım, ne yapacağım hemen göstereceğim size. Bizim burada bir market var, Gimpaş diye. Her yerde var mı bilmiyorum. O marketten bir şeyler aldım. Hemen şöyle başlayayım. Bir tane şöyle büyük bir karnabahar aldım. Sonra bir tane böyle lahana aldım. Orta boylarda. Bir tane de mor lahana aldım. Benim şu meşhur lahana, karnabahar ve mor lahanalı turşumdan kuracağım. Bakalım şu anda bize yaklaşık bir hafta 10 gün gidecek kadar var turşumuz ama hani son olarak daha lahana karnabahar bitmeden bir tane daha kurayım dedim. Çok canımız istedikçe en azından elimizin altında olsun. Bunları onun için aldım. Şöyle şoktan bir tane ceviz aldım. Şöyle 250 grammış. 20 liraydı bunun fiyatı. Bence gayet uygundu yani diğer marketteki cevizlere göre kıyasladığımda. Bir tane baklavalık yufka aldım. Geçen sene Ramazan vloglarından hatırlarsınız belki. Bununla çok güzel bir börek yapmıştım.
Anne bu ne? Bakayım bakayım.
Bak bakalım.
Yufka.
Evet.
Ya börek mi yapacak?
Yani birazıyla börek yaparım, birazıyla da tatlı yaparım diye düşünüyorum. Ama bugüne yetiştiremeyeceğim. Çok işim vardı çünkü. Anca bitirebildim işlerimi. Yani şirket işlerini. Şöyle salkım domates aldım birazcık. Bunu da şoktan aldım. 3 paket kahve aldım. Dayanmıyordu yani. O kadar çok gidiyor ki gerçekten. Bim'den güllaç aldım. Tabii ki Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı.
Şöyle Aknaz'ın tam yağlı tost peynirinden aldım yine. Gözlemelerin içine kullanmak için aldım bunu. Yapabilirsem eğer bunun hepsini rendeleyip bir kaba koyup dolaba kaldırmak istiyorum. Çünkü böyle sahurda rahat olur diye düşünerekten böyle tüm aldım. Sonra bir tane üçgen yufka aldım. Ispanak aldım. Bunu da gözlemeyi bir gün ıspanaklı yaparım diye düşünerek aldım. Bakalım isterlerse, yoksa ben kendime yaparım. <laughs> Severim çünkü çok. Bir de şöyle Bingo'nun ikili yumuşatıcısı vardı Bim'de. Bir tane de bundan aldım. Bir tane Kapi'nin portakal suyunu aldım. Turşu için sirke aldım. Sirkem az kalmıştı. Ve son olarak da yufkamız bitmişti. Yufka aldım. Şoka bir de şunlardan gelmiş. Eti puf. Pufi. Böyle karamelli, vanilyalı ve çikolata dolgulu. Bir de böyle çilekli, muzlu ve çikolata dolgulu. İçinden şu şekilde çıkıyorlar. Bu karamelli ve vanilyalı olan. Bu da çilekli ve muzlu olan. O kadar güzeller ki dedim ki keşke fazla alsaymışım. Aldıklarım sanıyorum bu kadar. Şimdi buraları toplayıp hemen tavuk çıkardım buzluktan. Tam anlamıyla çözülmüş sayılır. Yani açarım ben bunu. Bunu bir soslayacağım. Hakan direkt fırında böyle hani mangal tadında gibi istiyor, yani böyle ızgara gibi istiyor. Direkt böyle hani soslayıp fırına atacağım. Yanına herhangi bir şey koymayacağım. Pilavım var. Pirinç pilavı yapmıştım dün. Bir de lokanta usulü mercimek çorbası yapmıştım.
Anne, böyle bunu açacağım.
Efendim? <laughs> Bir de size ne göstereceğim. Biliyorsunuz bu aralar canlı çiçeklere takmış durumdayım. Kendime şöyle bir çiçek aldım. Çiçek sepetinden aldım. Kargo ile gönderdiler. Ve çok da güzel, hiçbir şekilde kırık falan olmadan çok güzel bir şekilde geldi kargoyla. Bugün saksısını da değiştirdim. Ama anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Sizlere de sormak istiyorum. İlla ki bir bilginiz vardır diye düşünüyorum. Şimdi yapraklarını görüyorsunuz değil mi? Böyle kendinden dalgalı gibi duruyor ama şöyle sildiğiniz zaman göstereyim size. Bu yaprağın lekesi değil. Yani yaprağın kendi deseni değil. Bu böyle toz gibi duruyor. Ben böyle bir sprey aldım. Hani su var içinde. Şöyle sıkıyorum yapraklarına. Sonra da hani böyle elimle de yapıyorum. Bezle de yaptım. Ama anlamadığım bir şekilde tekrardan aynı şekle dönüşüyor. Yani acaba çok mu böyle bastıra bastıra silmem lazım? Anlamış değilim inanın.
Zarar veririm diye de korkuyorum. Neden böyle oldu anlamadım. Neyse, ben sanırım böyle üşenmeyip bunları tek tek bezle güzelce temizlemem gerekecek. Ama çok hoş oldu ve kesinlikle burada duracak diye şimdilik düşünüyorum. Çünkü böyle çok şık durdu. Altına sepet alacağım bunu. Tavuklarımı güzelce yıkadım. Yoğun uğraşlar <laughs> sonucunda çok soğuktu. Gerçekten ellerim acayip üşüdü. Şimdi sırayla baharatlarını ekleyeceğim. Pul biber atıyorum. Karabiber atıyorum. Birazcık köri atıyorum. Çok fazla değil. Zaten keskin bir baharat. Tuzunu atıyorum. Ve kekik atıyorum. Sıvı yağını dökmüştüm zaten. Şimdi bunları güzelce birbirlerine karıştırıyorum. Tabii ki elimle. Böyle baharat iyice tavuğa işlesin diye, hatta böyle mıncıklaya mıncıklaya bütün baharatları birbirine yedirmeye çalışıyorum. Tavuğumu sosladım. Hazır artık. Güllaç orada. Ama bugün yapmayacağım bunları. Cevizimi de kaldırayım. Meyve suyumu da dolaba koyayım. Yavaştan yemeklerimi de çıkarttım. Çorbam. Tabii ki mercimek çorbası. Hele ki lokanta usulü olduğu zaman bir de içine un koyduğunuz için daha böyle bir kalıp gibi oluyor. İçine biraz sıcak suyla hallederiz onu. Pilavımı da çıkartayım. Pilavımı da böyle tel şehriyeli yapmıştım. Bunlar dışarıda yavaş yavaş çözülmeye başlasınlar artık. Ben de size şeyleri göstereyim. Dedim ya ben bu aralar çiçeklere taktım kafayı diye. Bu mutfaktaki camımın önünde demir var. Orası eskiden balkonmuş. Bahsetmiştim bundan. Oraya böyle sarkıtlı saksılar aldım. Göstereyim size. Şöyle üçlü, iki tane mor, ortaya da bir tane küçük pembe aldım. Açayım ve şöyle göstereyim. Çiçekleri ektim ama daha tabii ki Tam anlamıyla tutmadılar. Büyümediler. Kayınvalidemden aldım bu çiçekleri. Onun balkonunda var ve çok güzel duruyorlar. Umuyorum bunlar da büyür. Ve böyle burası yemyeşil çiçek bahçesi gibi olur. İnsanın demek ki zamanla böyle ilgi alanı değişiyormuş. Bunu anladım gerçekten. Çiçekleri hiç yani bakamazdım. Böyle çok ilgimi çekmezlerdi yani. Şu anda gördüğüm her yeşili alasım <laughs> geliyor gerçekten. Ama mutluyum yani. Çok huzur veriyorlar bana. Tavuklarımı dizdim. Bir tane de patates koydum yine. Çınar falan yer. Patateslerin üzerine birazcık da kajun baharat ekleyeceğim. Hatta şöyle çok azıcık tavukları da ekleyeyim. Çok yakışıyor bence. Yani her şeye yakışıyor. Fırınımı açtım, ısınıyor. Şimdi bunu artık fırına veriyorum.
O anne.
Dünyanın en kolay yemeği olabilir değil mi? İster misin anneciğim? Soframızı hazırladık. Çınar'ın çorbasını koydum önden soğusun diye. Cacığımız var, turşumuz var.
Anne şuraya otur lütfen.
Yemeklerimi göstermiştim zaten. Tekrar göstereyim. Pilavımız of çok ısındı. Çorbamız burada. Tavuklarım da çok güzel bir şekilde kızardılar.
Anne.
Ana yemeğimiz de bugün bu şekilde patates, tavuk ve pilav. Yemeklerimizi yedik. Allah'a şükürler olsun. Topladım mutfağımı da. Beraber topladık Hakan'la. Şimdi oturuyoruz. Bir tek tepsimi koydum. Oradan gözüküyor mu bilmiyorum. İşte biraz suya bastırdım. Sonra en son onu yıkarım. Buradan da çıkarım artık. Oruçlulardan ses çıkmıyor. Defne direkt yemeğini yiyip kaçıyor, uzanıyor biraz odasında. Hakan zaten yemekten sonra böyle o kadar masumlaşıyor ki <laughs> anlatamam. Ama bildiğin 3 gün bitti Hakan. Yani bilmiyorum, çok çabuk geçti bence yani.
Yani ne olacak?
Hani sen de onu bana sor diyebilirsin tabii hani. Ama bence valla çok hızlı gidiyor.
İyi.
Tavuğu bitirdik. Zaten hani porsiyonluktu. Bir de fazla gibi diyordum ya, hiç öyle değilmiş yani, pişince azıcık kalıyor. Bir parça kaldı galiba değil mi? Bir, bir buçuk parça.
Pilavın üstüne koydum onu.
Yani yarına çorba da yok, pilav da yok, hiçbir şey yok.
O yarına bence yeter ha.
Yok yavrum ya, o pilav daha çok azıcık zaten. Direkt akşamdan düşünmeye başlıyorum. Valla yarın ne yiyeceğiz, yarın ne yaparız? Hani tabii ki normal bir gün gibi değil yani. Daha böyle özenmek istiyorsunuz haliyle. Normal bir günde işte atıyorum mantı yaparsınız, bir günü o şekilde geçirirsiniz. Ya da menemen yapıp geçirirdik mesela. Ama yarın ne yapacağım bilemiyorum.
Ispanak. Hadi eve ıspanak gibi bir şey almışsın ya.
Yavrum o çok az, 300 gram.
Ne olsun?
Yani hiç yetmez, azıcık bir şey. Ha, can ıspanak istediyse ondan...
Hayır canım, orada gördüğüm için söyledim.
Ben onu hani az ya gözleme için aldım. Hani gözleme yaparız diye. İsterseniz diye. Bu arada Hakan kendine gelsin de kaşarı Hakan'a rendeleteceğim. Çünkü benim bileklerim onu <laughs> rendeleme gücüne sahip değil yani. Robottan da çekmeye korkuyorum. Ben bir kere öyle kaşarı robota attım ve robotumu yakmıştım. Böyle çok önce yani Sinbo'nun bir robotuydu. Gerçekten yandı. Kaşarı çekerken yandı robot. Hatırlar mısın onu acaba?
Hiç hatırlamıyorum.
O yüzden hani rondodan geçiremiyorum. Aslında büyük robotum var ama hiç onu da indirmeye gerek yok yani. O robotta da geçmeyebilir.
Yani olacak, hepsini rendelemeyeceksin ya zaten.
Hepsini rendeleyeceğim. Hepsini rendeleyip tabağa koyacağım. <laughs> Çok özendim. Şu an öyle yapacağım. <laughs> Beğendin mi bunları?
Ha, güzelmiş.
Değil mi? Biz çayımızı içelim, sohbetimize devam edelim. Sahurda görüşürüz. Sahurda görüşürüz demiştim ama artık sabah oldu. Sahura çok zor kalktım, uyumuşum ben. Defne böyle zar zor kaldırdı. Kalktım hemen hazırladım onların sahurunu. Ondan sonra direkt yattım. Hiç elime telefon falan alamadım. Yani dedim ya uyuduğum zaman çok zor uyanıyorum diye. Öyle video izliyordum telefondan. Uyuyakalmışım. Nasıl oldu anlamadım. Gerçekten hiç uyumam falan demiştim ama. O yüzden sahuru devam ettiremedim. Kusura bakmayın. Gerçi söyledim ya sahurumuz fix yani. Yine gözleme ve yumurta. Başka bir şey yoktu yani. Bütün Ramazan bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi şu an saat 12 falan, 12-12.30 civarı. Ben ne yaptım? Çınar'ı bıraktım. Ondan sonra burada bir cuma pazarı var. Üsküdar'ın cuma pazarını bilenler bilir zaten. Saksım için hasır sepet bakacaktım oradan. Tam da böyle pazarın girişinde görmüştüm daha önce oradan geçerken. Ama istediğim gibi bulamadım. O yüzden öyle birkaç bir şey baktım. Böyle birkaç bir şey aldım geldim. Pazardan neler aldım göstereyim hemen. Şöyle birazcık patlıcan aldım.
Orası hem böyle kıyafet üzerine hem de sebze meyve üzerine bir pazar. Sonra şöyle salatalık aldım. Çok güzeldi ama salatalık gerçekten. Hani şöyle küçük küçük ve o kadar güzel kokuyor ki artık yavaş yavaş yazın geldiğini hissediyorsunuz sebze meyveden. Şöyle 1 kilo kadar muz aldım. Kıl biber aldım. Sebze olarak sadece bunları aldım. Sonra böyle tayt eşofman gibi böyle gerçekten malları çok kaliteli olan bir tezgah var. Biliyorum orayı. Daha önceden de çok bir şeyler almıştım oradan. Şöyle bir tane eşofman altı aldım. Şu şekilde paçaları lastikli. Gayet güzel duruyor. Defne de giyer, ben de giyerim. Bir tane de tayt aldım. Yine o da siyah. Gerçekten kumaşı falan çok güzel. Bunları aldım. Sonra Çınar'a şöyle bir tane takım aldım. Şöyle. Batman'di galiba bu, değil mi? Kumaşı falan da ince. Hani tam böyle bu mevsimlerde giyilmelik. Şöyle altı da bu şekilde. Yine bunun da paçaları lastikli ve dediğim gibi gerçekten kalitesi çok güzel ve bunun takımı 40 liraydı. Çok uygun bence. Sonra bir de yine sürekli Çınar'a bebekliğinden beri böyle pijamalar aldığım bir yer var. Şu iki takım da oradan pijama aldım Çınar'a. Şu bir tanesi şöyle. Bu da altı. Bir tane bundan aldım. Bir tane de şöyle Mickey Mouse'lu vardı. Bu da çok hoşuma gitti. Bu bir tık daha ince diğerine göre. Yani boyutları olur diye düşünüyorum. Olmazsa artık haftaya değiştiririz. Hani öyle bir sıkıntıları da yok. Şu anda biraz gözüme küçük geldi çünkü. Muhtemelen bunun bir beden büyüğünü alırım diye düşünüyorum. Şöyle bir tane de bu takımdan aldım. Bu kadar yani, fazla bir şey almadım. Sepete bakmaya gittim aslında ama sepet dışında <laughs> her şeyi alıp geldim. Şimdi hızlıca evi toparlamam lazım. Bayağı bir dağınık durumda. Mutfak makine boşalacak. Bulaşıklar var. Onlar yerleşecek. Ama biraz dinleneceğim. Ondan sonra yapacağım. Kızlar tekrar geldim. Aynı yerimdeyim. Mutfağımı falan toparladım. Beyaz eşyalarımı cifledim. Mutfak dolaplarımın dış kısmını komple yağ çözle temizledim. Sildim. Tertemiz oldu. İçim rahatladı gerçekten. Sonra mutfağı süpürdüm, sildim. İçeriye de böyle bir süpürge tuttum. Hani öyle çok detaylı yapmadım. Zaten dün süpürmüştüm. Hani böyle kırıntıları toparladım falan derken saati 4.30 yaptım. Kızımın isteği üzerine güllaç yapacağım. Dün almıştım biliyorsunuz. Hatta dün yetiştirebilseydim dün yapacaktım ama dün olmadı. Artık bugüne kısmet bakalım.
Bunun hepsini yapmayacağım tabii ki. Bayağı fazla olur çünkü. Ya ben daha önceki ölçüme göre yapacağım. Daha önce 10 yapraktan yapmıştım. 5 aşağısına 5 yukarısına ama 5'in hepsini tabii ki böyle üst üste koymuyorum. 2'ye bölüp yapıyorum. Bu durumda 10 kat 10 kat oluyor. Ben ona yaklaşık 1,5 paket süt kullanmıştım. Yine aynı şekilde yapacağım. Buna da yaklaşık olarak 2 su bardağı su koyacağım. Şöyle bir su bardağı olsun. Şu da ikinci olsun. Tadına bakarım yine. Eksiklik olursa ilave ederim. Sıkıntı olmaz yani. Bunu ocağa alayım. Yani illaki biliyorsunuzdur ama paylaşayım dedim. Şekeri eriyene kadar, ısı da birazcık böyle elimizi yakana kadar diyeyim. O şekilde kaynatacağım. Yani fokur fokur kaynamayacak ama ısısını hissedeceğiz. Sütüm istenilen sıcaklığa geldi. Güllaç yapraklarımı bu şekilde ikiye böldüm. Onlar da burada duruyorlar. Ve şimdi yapmaya başlıyorum. Birini öyle koyacağım. Böyle. Diğerini de ters koyacağım <laughs> ama yapamadım şu anda. Şöyle koyacağım ve sütümü eklemeye başlayacağım. Güllacı bitirdim ama üstünü süslemedim henüz. Sütünü tamamen çektikten sonra üzerine de ceviz koyarım herhalde yine. Şimdi saat dediğim gibi 4.30. Çorbamı yapsam mı diye düşünüyorum ama daha artık bunu videoya dahil etmeyeyim. Çünkü böyle hani dün de iftar hazırlığı, bugün de iftar hazırlığı peş peşe olmasın. Sadece tatlımı göstereyim dedim size. Şehriye çorbası yapacağım. Bahsetmiştim dünkü pilav tavuktan çok az var. Hakan ben onu yerim dedi. Sonra böyle pastırmalı yumurta yapacağım. Defne böyle kahvaltı tarzı bir şeyler yemek istiyor. Pastırmalı yumurta yapacağım. İşte o pilav tavuk Hakan'la Defne'ye yeter. Çorbamız olur. İşte yanına biraz iftariyelik koyarız. Yeter yani. Bu şekilde bugün iftar menümü böyle kararlaştırdım. Rabbim herkesin sofrasından bereketi eksik etmesin. Tuttuğumuz oruçları, ettiğiniz niyetleri kabul etsin inşallah. O zaman ben videomu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bunu çok fazla söylemeyi sevmiyorum ama söylemek istiyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.